Merhabalar, hoş geldiniz. Tuğba ben. Bugün size beni tanıyın videosu çekeceğim. Bu video YouTube'un geleneğindeymiş. Bana da sizler söylediniz. Hem de benimle alakalı merak ettiklerinizi yanıtlamak isterim. Bugün Tuğba Parıltı kimdir? Onu anlatmaya çalışacağım. Böyle beni tanıyın deyince de hani insan kendini anlatmaya çekiniyor açıkçası. Nasıl anlatırım, nasıl anlatmam onu da bilemiyorum ama üniversite söyleşilerine gittiğimde böyle bir kariyerimden bahsediyorum. Ufak bir girizgah yapıyorum. O şekilde anlatmaya çalışacağım. Kitapta da giriş kısmında, ön söz kısmında biraz kendimden bahsetmiştim. Yani az biraz aşinayım diyebilirim. Tuğba Parıltı ben. 1990 doğumluyum. İzmir doğumluyum ama aslen Eskişehirliyim. Annem babam Eskişehir ve hayatımın büyük çoğunluğu da orada geçti. İzmir'de okudum. Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümü mezunuyum. 2012 yılında mezun oldum. Mezun olur olmaz da çalışmaya başladım. Neden gıda mühendisliğini tercih ettim? Neden gıda mühendisi oldum? Biraz da ondan bahsedeyim. Aslında en başından beri, yani üniversiteye hazırlandığım süreçte hep bir gıda mühendisliği vardı aklımda. Hem ailemde çok fazla gıda sektöründe çalışan var. Hem de rehber öğretmenim biraz aşılamıştı bana bu mesleği. Geleceğin mesleği olacak. İlla çok tercih edilen bir meslek. Şu anda günümüzde fırıncılarda bile gıda mühendisi çalıştırma zorunluluğu var gibi hani o klasik duyduğumuz söylemlerle bana gıda mühendisliğini aşılamıştı. Ama benim böyle hani gideyim bir fırında diplomamla asılı dursun gibi bir çalışma hevesim yoktu da daha çok özel sektörde ürün geliştirme, araştırma geliştirme kısmında çalışmak istiyordum. Hatta ileriki süreçlerde geliştireyim kendimi ve bir üst düzey yönetici olayım kurumsal bir firmada diye hayalim de vardı. Yani kendimi daha üniversiteye girmeden, üniversite tercihi yapmadan bir kariyer planı oluşturmuştum. Bu doğrultuda da tercihlerimi yaptım. Aslında tercihlerim arasında daha öncesinde doktorluk da vardı isteklerim arasında. Belki doktor da olabilirim diye düşünüyordum. Belki diş hekimi de olabilirim diye düşünüyordum. Ama o meslekler zamanla benim aklımdan silindi, istememeye başladım. Hem yine çevremde, akrabalarımızda görüyordum ne kadar zor bir meslek olduğunu. Her mesleğin kendine göre zorluğu var ama tıp biraz daha mesafeli kalmaya başladığım bir meslek haline gelmişti. Diğer yandan bir ürün geliştirmek, o ürünü insanların tükettiğini hayal etmek ve teknoloji geliştirmek, gıda teknolojisi geliştirmek kısmı beni çok cezbediyordu. Ve hayalimi de gerçekleştirdim. Ege Üniversitesi'nde gıda mühendisliğini kazandım. Ege Üniversitesi'nde çok isteyerek tercih ettim. Çünkü ülkemizde gıda mühendisliğinin ilk kurulduğu, ilk oluştuğu, ilk okutulmaya başlandığı, gıda biliminin ilk kez öğrencilerle buluştuğu üniversite. O yüzden benim de ilk tercihlerim arasındaydı. Ege Üniversitesi'ne başladım. %70 İngilizce okudum. Okulda çok aşırı başarılı bir öğrenci değildim ama kötü de değildim. Yani ortalama ve üzeri bir öğrenciydim. Teknoloji derslerine karşı çok ilgim vardı. İşte süt teknolojisi, ambalaj teknolojisi, meyve suyu teknolojisi, meyve sebze teknolojisi gibi.
Daha çok böyle işin içine girdiğimiz, laboratuvara ya da pilot tesislere girip ürün yaptığımız, ürünlerle iç içe olduğumuz teknoloji derslerine karşı çok ilgim vardı. Ve çok iyi not tutan bir öğrenciydim. Çok çalışmazdım, günlerce çalışmazdım sınavlara ama kendi notlarımdan çalışırdım. Ve bence not tutma kısmı, anladığınızı yazıya dökme ve sonrasında o kendi notlarınızı okuma kısmı bana çok şey kattı diye düşünüyorum. Yani bazı derslerde çok iyi puanlar almamı sağladı ve o notlarımı ben hala günümüzde açıp okurum, bakarım. Teknik anlamda körelmeye başladığımı düşündüğüm bazı sektörlerde yine kendi notlarımı açıp bakarım. Çünkü bazı teknik bilgiler hala güncelliğini koruyor. Güncellenenleri de hala takip etmeye çalışırım sektörden. Mezun olur olmaz mesleğe başladım. Küçük bir firmada işe başladım. İzmir'de çalıştım. 2-2,5 yıl kadar bir süt ürünleri firmasında çalıştım. Bu süreçte tabii onların da büyük bir firmanın private label ürünlerini yapıyorlardı. Yani fason üretimlerini yapıyorlardı. Dolayısıyla kalite standartları iyiydi. Sık sık denetime tabii tutuluyorduk ve bu sayede de kendimi geliştirme fırsatı yakaladım. Bir de küçük firmada her şeyi siz oluyorsunuz. İşte üretimde de siz oluyorsunuz. Kalitede de, ham madde satın alma tarafında da, ürün geliştirme tarafında da birebir rol oynama şansı yakalıyorsunuz. Tabii çalışırken böyle düşünmüyordum. Çok yoruluyordum ve çok uzun saatler çalışıyordum ama dönüp baktığımda hani iyi ki çalışmışım diyorum. Oradan da Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birine geçiş yaptım. Bu firmanın da pek çok farklı gıda kolunda çalışma alanları vardı. Yine hem üretim, hem kalite güvence, hem ürün geliştirme, denetim, tedarikçi denetimleri, proje yönetimi gibi konularda aktif rollerde bulundum. Ayrıca da tabii kendimi de geliştirdim ve firmamın da bana tanıdığı olanaklar sayesinde Yalın 6 Sigma konusunda kara kuşak oldum. Yani en üst mertebelerden biri. Üniversiteye tercih yaparken aklımda endüstri mühendisliği de vardı. Çünkü bazı tanıdıklarımız beni endüstri mühendisliği konusunda ikna etmeye çalışıyordu. Gıda mühendisleri iş bulamıyor, daha düşük ücretlerle çalışıyorlar. Endüstri mühendislerinin daha geniş bir çalışma kolu var. Her departmanda çalışabilirsin, her alanda çalışabilirsin diye. Endüstri mühendisliği de bir acabaydı, soru işaretiydi benim için. Ama gıda mühendisi oldum. Yalın 6 Sigma'da uzmanlaşarak da aslında endüstri mühendisliği tarafımı birazcık geliştirmiş oldum. Çünkü bu tip metodolojiler endüstri mühendislerinin daha çok uzman olduğu, başrolde olduğu metodolojiler. Ben de o tarafta uzmanlığımı kazandım. 2021 yılında da hem özel hem genel sebeplerle istifa ederek kendi işimi kurdum. Şu anda kendi şirketim bünyesinde danışmanlık ve eğitmenlik yapıyorum.
Biraz da influencer'ım diyeyim. Yani o kelimeyi pek sevmiyorum ama içerik üreticisiyim. Sosyal medyada çeşitli içerikler üreterek kendi uzmanı olduğum konularla ilgili bilgiler vermeye çalışıyorum. Ama aktif olarak da yine sektördeyim, çalışıyorum. Hem danışmanlık hem de eğitmenlik yapıyorum. Sertifikalı eğitimler veriyorum. Kurumlara, özel kurumlara, üniversitelere eğitimler veriyorum. Yine firmalara da ürün geliştirme, kalite, dokümantasyon, yalın altı sigma gibi konularda danışmanlıklar veriyorum hala aktif olarak. Birazcık sosyal medyaya girme hikayemden bahsetmek istiyorum. Ben tam olarak sosyal medyaya aslında bir isme tepki olarak girdim. Tabii ki o ismi söylemeyeceğim burada. Böyle sabah programlarına çıkıp gıdalarla ilgili hiçbir gerçekliği olmayan, hiçbir şekilde bilimsel olmayan, kendi görüşünü gerçekmiş gibi sunan bir isim vardı ve gerçekten benim çevremdeki herkes de ona inanıyordu. Bana duydun mu böyleymiş, duydun mu şöyleymiş, sen böyle demiyordun ama gibi hani benim söylediklerimin aksi donelerle bana anlatıyorlardı. Ve bu benim için çok yıkıcı bir durum oldu. Çünkü hani sosyal medya yine kullanılıyordu, bu kadar popüler değildi. Ama daha çok kadın programları, sabah programları, sabah kuşakları çok daha insanlara ulaşıyordu ve orada anlatılan bilgiler, hele ki doktor kimliğiniz varsa, profesör kimliğiniz varsa tamamen sizin söylediğiniz doğruymuş gibi düşünülebiliyor. Elbette kendi alanında uzmanlar kendi söyledikleri doğru olabilir. Onları yargılamak veya sorgulamak benim haddime değil. Ama gıda bilimi, gıda üretimi, gıda kalitesi ve güvenliği konusunda gıda mühendisleri uzmandır. Biz bunun üniversitesini okuyoruz, çalışıyoruz yıllardır, sektördeyiz, sektörün içindeyiz. Gıda üretim teknolojilerini biz geliştiriyoruz, ambalajlama teknolojilerini geliştiriyoruz ve tek amacımız ya da tek çalışma alanımız güvenli bir şekilde, kaliteli bir şekilde müşteriye o gıdayı ulaştırmak ve izlenebilirlikle birlikte ham maddeden son ürüne, hatta müşterinin ürünü tüketinceye kadarki sürece kadar gıda izlenebilirliğini, ürün izlenebilirliğini, güvenliğini sağlamak bizlerin görevi. Dolayısıyla bu konuda sürekli çalışıyoruz sektörde, ürün geliştiriyoruz, teknoloji geliştiriyoruz. Dolayısıyla sizin bütün bu emekleriniz, sektörün bütün bu emeği hem sektördeki çürük elmalar dediğimiz işini doğru yapmayan firmalar yüzünden hem de böyle kadın programlarına, hele şimdi daha tehlikelisi bunlar artık sosyal medyaya da yayılmaya başladı ne yazık ki. Önceden sadece kadın programlarında kalıyorlardı. Şimdi artık YouTube'da, işte Instagram'da, farklı mecralarda karşınıza çıkabilirler her zaman. Onların anlattığı hatalı bilgilerle insanlar yanlış bilgiye, dezenformasyona maruz kalarak hem hatalı bilgiyle beslenmelerini, hayatlarını yanlış yönlendirebiliyorlar. Hem de sektörde işini layığıyla yapan mühendisleri, kurumları, kuruluşları gerçekten emeklerini çöpe atıyorlar. O yüzden aslında tam olarak sosyal medyaya giriş hikayem bu kişiye, kişilere tepkiydi.
Ama çok yoğun çalışıyordum gerçekten ve yeteri kadar vakit ayıramadım. Böyle birkaç yıl hiç giriş bile yapmadım. Böyle birkaç paylaşımdan sonra, bir de o zamanlar video formatı yoktu. Uzun uzun yazılar yazılıyordu. Tek bir fotoğraf altına pek çok yazı yazılıyordu. Çok da vakit bulamadığım için uzun bir süre giriş yapmadım bile hesabıma. Sonrasında pandemi oldu. Ben de pandemiyi hamile olarak geçirdim. Yine yoğun çalışıyordum. Genellikle evden çalışıyordum. Ama hani işe gidip gelme sürecim artık boşa çıkmıştı. Çünkü evden çalışıyordum. Hamile olduğum için ve pandemi olduğu için çok sosyalleşmiyordum. Çok dışarı çıkmıyordum. Dolayısıyla o zaman da bana kalmıştı. Benim günün içinde birkaç saatim artmıştı. Boş oturmayı da pek seven insan değilim. Dedim ki neden sosyal medyada biraz içerik üretmiyorum? Aslında benim hesabımın büyüme noktası da tam olarak pandemiye denk geliyor. Pandemide sosyal medya hesabım büyümeye başladı. Tabii belki beni takip etmiyorsanız Instagram'da içeriklerimden bahsedeyim. Tamamen kendi uzmanlığım alanında ve tamamen bilimsel referanslarla paylaşım yapıyorum. Yani altını dolduramayacağım, bilimsel referans veremeyeceğim hiçbir bilgiyi, konuyu, görüşü paylaşmıyorum. Hal böyle olunca da kitap çıkarma fikri sizlerden geldi bana ve Mundi Yayın Evi bana ulaştı. Onlarla birlikte de güzel bir kitap çıkardık. Çok içime sinerek gerçekten 1,5 yıl emek vererek bir kitap yazdım ve gayet sizlerden de güzel bir ilgi gördü, tepki aldım. Şimdi birazcık da özel hayatımdan bahsedeyim. Aslında çok özel hayatımı konuşan bir insan değilim. Çok da paylaşan bir insan değilim ama çok aşırı detaya ve özele girmeden 10 yıllık evliyim. Söylediğimde herkes şaşırıyor ama biraz erken evlendik biz. Eşim de turizmle uğraşıyor. Bir turizm acentamız var. Daha birlikte de iş partneriyiz. Şirketimiz var. Ben de ortağıyım. Allah tüm evlatlarımızı bağışlasın. Hepsine sağlıklı uzun ömür versin. 4 yaşında da Kutay isminde bir oğlum var. Bu şekilde küçük bir çekirdek aile olarak hayatımıza devam ediyoruz. Yine bana çok sorulan bir soru, nerede yaşadığım. Bazen kendimi Kuşadası'nda etiketliyorum. Paylaşımlarımda konum olarak Kuşadası'nı yazıyorum. Herkes orada tatilde falan olduğumu sanıyor ama ben Kuşadası'nda yaşıyorum. Şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü gerçekten oldukça sakin, rahat, daha küçük bir yerde yaşamanın verdiği rahatlıkla, sakinlikle çok mutluyum Kuşadası'nda yaşıyor olmaktan. Ama eski işimdeyken sürekli seyahat halindeydim. İstanbul, Bursa, İzmir, denetimler, başka şehirler, Antalya, Ankara şeklinde sık sık şehir değiştiriyordum. Şu an biraz daha az şehir değiştiriyorum. Yine iş icabı sık sık bir yerlere gittiğim dönemler de oluyor. Uzun bir süre Kuşadası'nda olduğum dönemler de oluyor. Ama Kuşadası'nda yaşıyorum ve oldukça mütevazi bir hayatım var diyebilirim. Kendimden az bahsettim. Biraz da hedeflerimden, hayallerimden bahsetmek istiyorum. Çünkü beni takip eden çok fazla müstakbel meslektaşım, üniversite öğrencisi, genç arkadaşlarım da var.
Yani ufak onlara belki ilham olabilmek ya da onlar için de bir referans olabilmek için kendi hayallerimden, hedeflerimden de bahsedebilirim. Çok fazla büyüyüp, gelişip, kabıma sığmayan bir insan olmak, bir şirket olmak gibi hayalim yok. Mevcut işimi korumak, elbette farklı sektörlerde de çalışmak, farklı sektörlere de danışmanlık vermek gibi hedeflerim var. Mesleğimi bırakmak hiç istemiyorum. Sadece sosyal medyaya kanalize olmak da istemiyorum. Çünkü o zaman kendi mesleğimden uzak kaldığımda size vereceğim bilgiler anlamında da köreleceğimi düşünüyorum. O yüzden özel sektörle, kendi mesleğimle her zaman dirsek temasında olacağımdan eminim. Çünkü ancak kendimi böyle tatmin edebiliyorum. Bunun dışında sürdürülebilirlik tarafında eğitimler alıyorum ve bu tarafta da kendimi geliştirip danışmanlıklar vermek istiyorum. Denetçi olmak istiyorum sürdürülebilirlik tarafında. Yeni ürün gelişimlerine çok açığım. Sık sık yurt dışına çıkıp yeni ürünler inceliyorum. Çünkü Avrupa piyasası bizden biraz daha önde gidiyor. Bazı ürünlerde her ne kadar biz önde olsak da pek çok üründe Avrupa piyasası bizim önümüzde. O yüzden sık sık yurt dışına gidip ürünler inceliyorum. Çok geniş bir ürün arşivim var. Onlara yenilerini eklemek istiyorum. Şimdilik o da çok sorulduğu için söylemek istiyorum. Kendim bir marka çıkarıp üretim yapma gibi hayalim yok. Ama zaten ben sürekli yeni ürünler çıkarabiliyorum. Sizin bilmediğiniz başka markalara ürün geliştirme desteği verebiliyorum. Ürün geliştirme konusunda bir noktasından tutabiliyorum. Örneğin ambalaj geliştirme konusunda destekler veriyorum. Yani yeni ürün geliştirme ile ilgili zaten kendimi her zaman tatmin ettiğim bir işim var. Kendi markamı, kendi ürünümü çıkarmak gibi bir talebim, isteğim şimdilik yok. Ama bir markaya belki sadece benim geliştirdiğim bir reçeteyle ürün çıkarıp onu lanse etmek ileride neden olmasın yapabilirim. Ve yine üniversitelerle çalışmalar yapmak istiyorum. Böyle hayallerim var. Onlarla da yine farklı teknolojilerde, farklı ürün gruplarında çalışmalar yapmak, onlara destek olmak, onların tabii ki desteğiyle, onların da talepleriyle ve arzularıyla birlikte çalışmalar yapmak gibi hayallerim, planlarım var. Umarım hepsini herkes tüm hayallerini, planlarını gerçekleştirebilir. Belki ikinci bir kitap, üçüncü bir kitap olabilir. Ve tabii ki bu kanalı da büyütmek en büyük hedeflerim, hayallerim arasında. Bunun için istikrar ve düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde içerik üretmek de istiyorum. Şimdilik çok kararlıyım. Umarım bu kararım da bozulmadan devam eder. Evet, ben kendimi kısaca anlattım. Hatta yetmedi, hayallerimden, planlarımdan da bahsettim. Umarım beni daha iyi tanıyabilmişsinizdir ve umarım hoşunuza gitmiştir video. Yine de merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten çok güzel videolar gelecek. Çok güzel planlarımız var ve bazılarının fikrini de siz verdiniz.
Mutfak düzenleme videoları, mutfak ekipmanlarını temizleme videoları, güvenli mutfak ekipmanı seçimi gibi ve daha fazlası, ürün inceleme videoları, markette alışveriş yaparken nelere dikkat etmeliyiz, uygulamalı videolarda geliyor olacak. Umarım siz de bana yeni fikirler vermeye devam edersiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız kanalıma destek olursunuz. Hala abone değilseniz de abone olmanız beni mutlu eder. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.